Merhaba Teknovadisi takipçileri. Bugün sizlere GTA 5'in kutu açılım videosunu yapacağız. Herkesin merakla beklediği ve yılın en iyi olan GTA 5'in kutu açılım videosuna bakalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz kutulu versiyonu tercih ettik. Çünkü niye derseniz bu hem sizin için bir hatıra kalır, hem indirme sıkıntısı ve kota sıkıntısı yaşamamanız için kutulu versiyonu sizlere tavsiye ederiz. Gördüğümüz gibi gayet güzel bir kutuyla karşımıza geliyor. Arka tarafta minimum ve önerilen sistem gereksinimlerini görüyoruz. Yine oyuna ait bilgilerimiz. Şimdi kutumuzu açalım isterseniz. Kutumuz 7 DVD ile yani 65 GB'da karşı karşıya geliyor. Öncelikle buna bakalım. Gördüğümüz gibi özel sanatsal çalışmalarımız oyundaki karakterlerimize ait gayet güzel ve hoş olmuş. Burada da 7 adet DVD'mizi görüyoruz. Gayet güzel. Yine sanatsal çalışmalar ve karakterler baş gösteriyor. Buna baktıktan sonra burada ise oyunumuza ait kitapçığımız ve ön sipariş içeriklerimiz var. Ve haritamız var. Onlara bakalım. GTA 5'in ön sipariş verdiğimiz için oyun içi 1 milyon dolar para hediye ediyor Rockstar Games bize. Yani bu da güzel olur bizler için. Ön sipariş içeriğimiz GTA Online'da 500 bin dolar, GTA 5'in normal oyunda 500 bin dolar ön sipariş içeriğimiz var. Burada ise GTA 5'in kurulum kitapçığımız sizlerle. Ve burada ise devasal bir haritamız olduğunu söyleyebilirim. Ve Rockstar'ın GTA 5 oyunun devasal haritası gayet çok büyük bir harita. Evet arkadaşlar, kutu açılmış videomuz bu kadardı. Son olarak söylemek istediklerim, bu oyunu mutlaka almanızı tavsiye ederim. Çünkü Rockstar bu oyunu PC'ye bildiğiniz gibi bayağı geciktirdi ama buna değdi. Optimizasyonlar ve oynayış çok güzel olacak. Buna emin olabilirsiniz. Yine bizi Facebook, Twitter, Instagram hesabımızda takip ediniz. Teknovadisi hesabını ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. GTA 5'in inceleme videoları ve diğer çeşitli videoları sizlerle olacaktır. İlginizden dolayı teşekkürler. İyi günler.